Merhaba arkadaşlar, Network Marketing sistemiyle nasıl gelir elde edeceksiniz? Bu konuda biraz bilgi vereceğim. Birincisi perakende geliri. Perakende geliri üye olur olmaz elde edebileceğiniz hızlı bir gelirdir. Bu da ürünü şirketten alıp satıp ve aradaki fark, yani bir kar elde etmeniz demektir. İkincisi sponsor primi. Sponsor primi de şu: siz biriyle bir üye yaparsanız sizin iskonto diliminizle üye yaptığınız kişinin iskonto dilimi arasındaki fark şirket size yatırıyor. Buna aynı zamanda toptancı geliri de diyoruz. Üçüncüsü, sizinle beraber ciddi anlamda iş yapacak ekip arkadaşları üretip onların çevirdiği ciro üzerinden şirketin size bir prim yatırması söz konusu. Bu da üçüncü bir gelir. Dördüncü bir gelir de büyük bir grup oluşturup ve bu gruba liderlik yaptığınızda şirket size liderlik bonusları öder ki bu oldukça ciddi rakamlara ulaşabilir. Bir eğitim sistemi oluşturup ve büyük bir gruba liderlik yapıp grubu geliştirip grubun para kazanmasını sağladığınızda doğal olarak siz de bir gelir elde etmiş olursunuz. Network'ün daha birçok güzelliği var. Mesela sizin firmanız eğer uluslararası bir firmaysa firmanız sayesinde kuvvetli muhtemel dünyayı gezeceksiniz ve birçok ülkeyi ziyaret edeceksiniz ve şirketin vermiş olduğu promosyon tatilleri olabilir ve bu tatillerden faydalanabilirsiniz. Tabii ki bunlar belli kariyerlerde gerçekleşiyor. Eğer bu işle hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bu kesinlikle mümkün. Sadece karar vermeniz ve başlamanız gerekiyor.